Direne, direne kazanacağız.
Ülkemizde sermaye çocuk ölümleriyle büyümekte. İstatistiklerle, uzman raporlarıyla, sendikal kayıtlarla, hatta mahkeme kayıtlarıyla sabit ki patronlar biz işçileri kar amacı uğruna güvencesiz, aç ve uykusuz halde sekiz saat mesai sınırının çok üzerinde çalıştırarak adeta bir sınıf kırımı yapmaktadır.
Patronların kölesi olmayacağız.
Örgütlenmek, işçi sağlığı ve iş güvenliği koşullarına itiraz etmek, bunun için direnmek en temel haklarımızdır. Sınıf kardeşlerimizle dayanışma ilişkisi kurarak, beraber direnerek insanca yaşam koşullarını elde edeceğiz. Baskılar, sermaye tetikçilerinin saldırıları bizi yıldıramaz. Ancak ve ancak bedel ödemekle kazandığımız mücadeleci kimliğimizi güçlendirir ve azmimizi perçinler.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.